Burada kutuyu açayım amına koyayım.
Targets are up. Take them out.
Silahım yok. Sevgili gibi geziyorum ortada.
Ananı sikeyim, adam geldi.
Ölme ölme ölme.
Ananı sikeyim, kırdım piçi. Çalıda yatıyormuş ben içeri girene kadar.
Öldürme.
Amına kodumun dölü.
You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done.
Olsun be boşver.
It's time, soldier.
Adam bu tarafta var.
Break 'em.
Biz seni böyle sevdik be.
Havada.
Paraşüt.
Stand by for redeployment.
Bu ne?
Nerede?
Adam var lan.
Var ya. Adam var.
Mark mark mark.
Yok.
Loadout drop headed your way.
Devam olacak. Adam adam.
Down şurada.
Lan.
You're losing ground. Move it.
Amına koyduklarım mark attıklarını öldürüyorum.
Gość jakiś skacze jak po...
Benim bu silah çok iyi lan. Vergan. Araba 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 tara.
Adam parayı aldım ya.
Ben bu Vergan'ın oynamam lazım benim.
Aa. Çok yakındır. Aa, arkamızda Rico. İçeride Rico yapıyor adam. Ananı sikeyim. <laughs>
Gizli gelmiş piç.
Ananı avradını sikeyim. Geri zekalı ya. Hiç mi duymadın bizi?
Dikkat dağıtmaya devam et. Nerede?
Team Wipe'ı tekmiş.
Sadece o mu orada?
Türkmüş almadı. Adam burada.
Abi nasıl? Abi adam odaklandım ya. Burada kaya olduğunu görmedim ya.
Abi bu arada botla be ha. FFR var. Shotgun var. Arkadan kamyon geliyor. Durdu orada.
Nerede kamyon?
Durdu bizim geldiğimiz yerde.
Tamam.
Abi bot lobby, bot lobby.
Enemy UAV active.
Ya nasıl bana kill gelmiyor oradan ya? Enteresan amına.
UAV yedik. Önden yemiş olabiliriz.
Ömer burada 3 kişi.
Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Your teammate is in the Gulag now.
Aşağıda da vardı iki kişi.
If they survive, they'll rejoin you.
Tamamlamışlar.
Enemy dropping into the AO.
Kırık. Aa ya salak. Aslan inilir mi amına koyayım?
Simeş dedi amına koyayım. Ne? Kendi gibi konuştular.
Bendeki ha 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 dedi güldü. Niye basmıyorsun alta F'ye E'ye neyse.
Allied UAV overhead.
Gördüm. Soldu. Ben soldakine gidiyorum.
Enemy dropping into the AO.
Şuradan aldım.
Grenade out! Frag out!
Throwing frag.
Throw Molotov!
Aşağı atladı lan piç herhalde. Yo. Tamam, siz onu aldınız. Ben Ömer'e gidiyorum. Ömer mark atabilecek misin kuzum?
O tamam. Havada gibi bir tanesi. Burada kimse düşmesin bak. Cover sıkıntı fightlamasın ona göre.
Adam kaldırdı. Altımda.
Tam altında kanka.
Gördünüz 3 kişi orada. İşaretleseniz şurada gördünüz.
Beyler burası da var.
Mavisi kırık.
Kaldırdı adam öldü.
Bir tane daha burada.
Ya bu tam bir orospu çocukludur arkadaşlar. Yani başka bir şey değil yani.
Benimkinin geldi. Adamı kaldırmadı. Ömer nerede öldün oğlum?
Bak görüyor musun şurada. Bak buradan sıkıyor. Burayı da alayım ben şey alacağım. Silahlarımı alacağım. Orhan şuradan sıkıyor yavrum. Bu adam sabit görüyor musunuz? Beyler. Şunu bir vurun ya.
34 mermim var kanka. İki kişiler orada.
Şurada ikisi de kulübe.
Amına kodumun dölü seni. Ne oldu yarrak?
Ömer diyorum. Bu bina ne oldu?
Tamam tamam artık.
Nereye kayboldun lan, hemen yukarı mı çıktın amına?
You've got gas moving in.
Adam iniyor.
Yukarı çıkıyoruz.
Kırık o.
Down down.
Yukarıda yukarıda bu bak.
Self alın, self alın.
Burası.
Sağ altımız. 12 metre. Burada burada.
Eu tarechei ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Gas is moving in. New safe zone highlighted.
Devam olabilir, dikkat edin.
Soldaki gemi çok dolu.
Has siktir. Bize denk gelmez amına kodum şeyleri. Yukarıda mı hala onlar?
Bak yine önümden geçti bak.
Kırık kırık şurada.
Down biri.
Bir şey yapamayız ki.
Yanımda zip var, yanımda zip var. Gelin abi.
You're losing ground. Move it.
Zip'ten tepeden çökebiliriz.
Emin misin?
Gelin abi.
Zipin üstüne çık. Çökün şuraya beraber.
Soldaki gemide de var ha.
Ananı sikeyim, aşağı düştüm. Ay sikeyim. Ya amına koyayım.
Ya.
Ay sikeyim.
Beyler niye tek başıma bastım yine ben? Hadi sen düştün. Diğerleri ne yapıyor abi?
Geliyor.
Üstümüz üstümüz.
10 remain.
Biliyorum.
Victory is within reach.
Gir içeri, gir içeri. Tam üstünde. Buran direkt içeri gir. Bastığın gibi içeri gir. Tamam koru.
Ah.
Şey bayınız var yanında sanki.
Tencere de var, kurban olayım.
Down biri.
Bir tanesini mark.
Beyler.
Gas is moving in.
Bir daha.
New safe zone highlighted.
Gördünüz bir takım orada 3 kişi. Kaldırıyor adamını.
Beyler sol atlayın, sol atlayın. Alanın içine gidin. Alanın içine girmemiz lazım. Yerinizi alın. Hadi abi.
Şu etini yiyor.
Armor var mı oraya abi?
You're losing ground.
O düştü.
Move it.
Yavrum iki tane attım arkama.
Sranýho jeřábu, vole, ta píčo.
Başka, başka, başka.
Şurada, şurada.
Hostile dropping into the area.
Bırak.
Watch the skies.
Biri altımıza indi.
Bakma, tam bakma aşağı. Beyler sabit durmayın sıkarken.
Alt yedim, alt yedim. Heh, Bilal safe'im. Ah be.
Ya gözüm. Allah aşkına neden yiyorsunuz bu kadar şeyleri? Kaldıracağım sana hazır ol.
O düştü.
Vuramadım.
Damlanan kim bize?
Ben.
Biri geliyor.
Ananı sikeyim senin oyun kere.
Adam burada.
30 mermim kaldı amına koyayım. Tünelde mi lan onlar?
Öldürdüm bunu. Artık öldürebilirsin.
Altımızda.
Bozma burası sakın, bozma. İki kişi kaldı.
Mermim kalmamış amına koyayım.
Burada. Beyler ben satacağım şimdi bu tarafa. Beni koru. Bana sıçacaklar, beni koruyun.
Mavi şeyi kırık. Oğlum benim mermileri falan kim emcikledi amına koyayım ya.
Your team is in the top 5. Let's be the last. You got gas inbound.
Mermi hiç yok.
Bravo.
Safe zone relocated.
Sonunda ya.
Victory! This is what you trained for.
Evet.